Ben uyanınca ne güzel oluyorumdur şimdi. <laughs> Tipe gel. Günaydın. Vlog çekiyorum. Bu da benim böyle aldığım bir karar. Vlog. Dolap başıma yıkıldı. Neden? Canım yüz spreyi sıkmak istedi bugün önce. Sonra da güneş kremi. Ferahlatıcı bir yüz spreyi. Benim güneş kremini uygulama şekli. Gidip giyinebilirim artık. Yine mi sen lan? Neden hep karşıma çıkıyorsun? Seni yerim. Yerim seni. Sen ne yapıyorsun? He? Günaydın. Çocuğum. Giyindim çocuklar. Gömlek. Etek. Tam. Bu yüz. Böyle. Makyaj yapacağız.
Evet, şimdi burada makyajımı görüyorsunuz. Takı tukayla başlıyorum. Küpe müpe takıyorum. Sonra yüzümü kapatıyorum. Farmar klasik bir makyaj yapacağım. Uzun uzun anlatmıyorum. Bildiğimiz bir makyaj işte. Parfüm falan sıkıyorum. Hazırlanıyorum. Sabitleyici böyle.
Evet, makyaj bitti. Bir saça başa bakacağız. Koyayım size şöyle.
Şimdi burada da bir şeyler anlatıyorum TikTok'taki canlı yayın hikayelerimden ama çok uzun olduğu için sessiz almayı tercih ettim. Böyle suyla ve saç spreyiyle sıkıp yanlardan iki tel topluyorum saçımı. Böyle bir şekil vereyim dedim böyle.
Bir on beş dakika erken indim planladığımdan. Kahve alacağım. Evet, şimdi sizi ekibimle tanıştıracağım. Türk Süpürgesi Fındık Kırıcı burada. Gizlilikten dolayı isimlerini paylaşmıyorum. <laughs> Ekibin arısı, tek arısı, çiçekler arasında influencer, şurada saklanmaya çalışan minik, <laughs> minnoş Sayın bezmenler, Şule, İrem, Emre, Nisa, Sena, Ela olarak e, güne başladık. Ne yapacağımı bilemiyorum şu an. Ofis boş. E, orada Neslihan var ve Elsa'la kanki. E, burası benim masam. E, hava çok güzeldi. Artık yağmurlu. E, mutsuzuz. Görüyorsunuz. Çalışma hakim. Çünkü çok e, kızgın ve sert bir yöneticiyim. İşine bakmayan herkesi e, dövüyorum e, merdiven boşluğunda, tamam mı? Merdiven boşluğu var. Oraya gönderiyorum evi. İki patak. Bakın sabahın dokuz yirmi yedisi, ses yok. Ben böyle kötekle yetiştiriyorum ekibimi. E, mobbingden korkmuyorum. İ K umurumda değil. <laughs> Yaşlıyım ya. Hiç başladığımız gibi güzel ilerlemiyor gün. Hiç olmayacak bir yerden bir iş patladı. Gergo. Neyse çözmeye çalışıyoruz. Ne yapacağız? İşimiz bu yani, çözmek. Ama bir süre yokum. Bay bay. Evet. Hoca bizler için okuyor. Şimdi toplantımız var. Tamam mı? İkimizin müşteriyle. Hı hı. Hocam benim için okuyor. Bugün çok gerildim. Eteklerimin uçuşması. Neyse biraz huşu, sakinlik, işimize bakacağız. Üzülmeyeceğiz. Hayat devam ediyor. Direktör olduğum için bir daha yaptırıyorum. <laughs> Emirlerim geçiyor. Evet arkadaşlar, dur kendimi de çekeyim şurada. Saat beş olmuş. Of. Bir mola vereceğiz. Anca vaktimiz oluyor molaya. Bastı mı bir insan peki?
Hayır, ben hep unutuyorum.
Of. İşte biz bu insanlara e, <laughs> müşteri, marka emaneti.
Emanet ediyorum.
Çok iyi bakarız bize. Güvenebilirsiniz. Hmm. İşte mutlu.
Merhaba, o benim işte. Ya, ben her zaman mutluyumdur.
Hı hı.
Ve Happy People'da, evet, Happy People'da çalışmak beni heyecanlandırıyor ama her zaman mutlu ediyor beni.
Özellikle beni görünce. İşte happy de happy bir insan.
Evet, gerçekten zor ama ben bunu biliyorum.
Oo. Yedi buçuk oldu şimdi. Benim işim var. Çıkmayacağım. Öğle yemeğimi yiyemedim. Onu şimdi alacağım, ısıtacağım. Ee, şimdi yiyeceğim. Mesai yemeği yaptım onu. Acayip yağmur yağıyor. Ofisteyiz. Şimdi roka salatam vardı, yedim onu. Açlığım devam ediyor ve burada kalmaya devam edeceğim. Bunu da yapacağım. Tavuk, pilav.
yüz kırk dokuz mailim var şu anda. Saat on dokuz otuz dört. dokuz gibi çıkarım diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Evet, saatlerimiz dokuzu beş geçiyor. Emektar bir arkadaşım da burada gördüğünüz gibi.
Merhaba.
Şimdi bana bir şey öğretecek.
Bu özetler, e, ya özeti güzel geçiyor fakat bizim istediğimiz seviyede toplantı yazmasını hiç bekleme.
Hı. Evet, saat on. Çıkış yapıyoruz ajanstan. Bilgisayarımızı yanımıza aldık. Bitmedi. Ee, atmam gereken bir sunum var. Sunumun bitmesini bekliyorum. Evde bekleyeceğim artık. İşim bitti çünkü. Bari evde bekleyeyim dedim. Hava buz gibi. Ben bugün cüzdanımı evde unutmuşum lan bu arada. <laughs> Evden yemek getiriyorum, hiç çıkmıyorum, işte iş güç falan. Hiç eksikliğini hissetmedim. Metroya da telefondan basıyorum. Ay, ışığa gel ya. <laughs> Evet, ben e, salak olduğum için ters yöne binmişim metroda. Haliç'te indim.
On sekiz Mart Çanakkale Zaferimizin yüz onuncu yılı kutlu olsun.
Evet, öyle böyle on bir buçuk oldu. Sunumun son hali gelmedi henüz. Ee, bir o konumuz kaldı. Acayip yoruldum, üşüdüm, buz gibi bir hava. Rahat rahat böyle şey yapmak istiyorum ben, dinlenmek istiyorum. Ama sunum gelmeden e, zor. Hiç değilse eve geldim. E, biraz TikTok izledim. Benim vision board da arkadaşlar maşallah. Şurada zayıf halimi koydum. Yani ama birazcık e, sıkıntı. Eve geldim, kardeşim e, tatlı almış, baklava. Valla on bir buçukta kendi ağzıma iki tane atıverdim. Affet beni vision board. Evet, bir otuz dokuz. Hiç ses yok. Ulaşamıyorum da. Olduğu kadar çok güzelim bu arada. Ne, ne bu güzellik. Bu kadar güzel olmuyor. Ee, olduğu kadar yorumlarımı falan yazacağım şimdi. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Diken üstünde bir üç dört saat boşu boşuna hiçbir şey yapamadım ya. Gözlere bak. Neyse, bu benim bir salı günümdü. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.